Selam canlar, G T A San Andreas bölüm on beşe hoş geldiniz. En son geçen bölüm, e, pek bir görev bazlı ilerlememiştik. Daha çok şehirde takılmıştık. Kıyafetli falan değiştirmiştik. Haritaya da bakalım. Şu park civarında, e, yeni bir, bir kızla tanışmıştık. Şöyle evi hala gözükmüyor. Biz, ben seni ararım demişti daha doğrusu.
Take your time and let me love you good.
Lan <laughs> C J de şarkı söylüyor. Şöyle de bir de araba yapmıştık. Güzel arabamız da duruyor. E, bu bölüm biraz görevler üstüne ilerleyelim çünkü bize para lazım. O zaman girelim bakalım.
C J.
You got it?
Foto fırsatı görevimiz.
Hey, my cousin just called me. He gave me a tip about a Ballas car going to San Fierro to score yay.
Kuzenim demin beni aradı. San Fierro'ya almaya giden Ballalar.
Shit. We gotta find out who's supplying those cats.
Aa, Ballaların işlerini kesmemiz lazım tabii ki.
Read your mind, Holmes. I picked them up at the Mulholland intersection, and I'm trailing them now.
Şimdi takip ediyorum. Ben de geliyorum.
Okay, I'm coming to meet you.
Better make it fast, Holmes. You boys aren't hanging around.
Çabuk sana yok kanka. Bu çocuklar öyle oyalanmıyor. Tamam, hemen Sezar'ı alalım. Ya şu jip yakışır bize herhalde.
I need your car, homie. Bastard!
Aga polis görmesin de. Şimdi Sezar ne tarafta? Hemen ona bir bakalım. Çok uzakta olmasın ya. Oha, Sezar ta neredesin ya? Sezar harbiden neredesin yani? Valla haritaya bakmayacağım. <laughs> Kafama göre gideceğim. İlla ki bulurum. Şöyle kendimize bir şuraya atalım. Şuradan üst yola çıkmam lazım bir şekilde. Da alttan da gideriz. Sıkıntı yok. Bu yollar da çok karışık San Fierro'nun. Yo-, çıkışı bulamıyorum şehirden. Baksanıza haritaya falan yani. Neyse, herhalde doğru yoldayız. Şuradan hemen bir gidelim Sezar'ın yanına. E, tabii biz bu şehirdeyiz de Ballalar orada boş durmuyor. Adamlar çalışıyor. Onların bir işine engel olmak lazım. Abimiz de hala hapiste. Çünkü haber alamıyoruz hala. Şuradan ben direkt çıkacağım. Polis görmeden. Yani bunun için jip aldık. Şöyle biraz offroad yapalım değil mi? Şimdi ben bu yoldan gidiyorum da. Bu yol beni götürüyor mu? Götürüyor. Güzel. Hatta yine şöyle çıkabilirse araba çok güzel olur. Hiç dolaşmamıza bile gerek kalmadan ve müthiş. Tamamdır, bu yolu böyle takip edeceğiz. Hatta şu toprak yolu çok haritaya baktım ama kusura bakmayın. Ee, ben de <laughs> olabildiğince hızlı ulaşmaya çalışıyorum tabii oraya.
Hızlıca gidelim. Bu arada yakın bir zamanda yüz abone olduk. <laughs> Bunun için herkese teşekkür ederim. İzleyen, takip eden. Çekil aga çekil. Sezar Reis bizi bekliyor. Uy, tam da güneş doğuyormuş. Çok güzel lan bura. Tam kapak fotoğraflıkta. Boş ver. Göreve gidelim. Ops. Bu arada Sezar inşallah hareket etmiyordur oğlum. Bir de seni yakalamaya uğraşamam yani. Tamamdır. Buradan nereye? Buradan dümdüz gidip sol dönüyoruz. Tamamdır. Gölün karşı tarafında herhalde kendisi.
Oh, fuck you too.
Dayı önüne baksana be. Şuradan uçacaktım, Allah'tan uçmamışız. Su var. Şöyle. Bu arada Zero'nun mekanda otuz bin istiyordu. Ee, orayı almamız lazım ama yirmi dokuz bin. Görev iyi bir para bırakırsa alırız. Şöyle. Aha, Sezar'ın arabayı gördük de <laughs> gidemiyoruz.
Get out the way, little.
Sezar'la birlikte arabaya bin. Aha reis, arabaya ne oldu?
Hop in, Holmes.
Tamam geldim geldim geldim, atla. Bak Sezar'ın arabanın döşemeler de yakıyor ya. Nereye gidiyoruz dostum? Buradan bakalım San Fierro'ya mı, nereye? Nereye gidiyoruz? <laughs> Göremiyorum, kör oldum. Sarı işaret nerede? Bak siz şu an görüyorsanız sinir olmuşsunuzdur şu an bana. Aha şurada. <laughs> Şuradaymış. Tamam şimdi dümdüz gidip ne yapıyoruz dümdüz gidip? Dümdüz gidiyoruz. Sola dönüyoruz. Buradan yukarı çıkıp şu yolu takip ediyoruz. Dümdüz git. Sola dön, yukarı çık.
Where we going? They were headed over Angel Pine Way.
Nereye gidiyoruz? Angel Pine'a doğru gittiler. Yolu takip et.
Follow the road and maybe we can pick them up.
Belki buluruz. Tamam koçum. Hemen gidelim. Şimdi dümdüz gittik. Hesaplamalarımıza göre buradan sola döneceğiz. Aa, burada da bir tır görevi vardı. <laughs> Catalina ile beraber gelmiştik. Tam buradan indik. Buradan da e, şu yoldan yukarı sapmamız lazım. Sezar'ın araba da güzel. Lowrider yapmıyor ama galiba. Reis kapatmış onu. Onları galiba. Uy, müthiş hızlandı araba. O, tam gaz devam, tam gaz devam. Tam gaz devam da niye durdunuz? Otobanda durulur mu?
Neyse arabam biraz mahvoldu ama. <laughs> Ben yaptırırım, sıkıntı yok.
Ah, you asshole, my shit.
Ve önümüze bakalım da araba falan spawn ediyor. Bir de onunla çarpıyoruz. Araba patlar matlar sonra uğraşmayalım. Baksana bak birden durdu mesela. Hadi az kaldı. Oy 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 oy.
What you on, fool?
Aga yavaş yavaş. Vallahi Sezar. Kardeşim araban çok dağıldı. Kusura bakma. Ama benlik değil ki sorun yani. Şu yollara bak. Şurada yine bir kaza olacak. Aga ben şuradan köye sapayım. Çekil çekil çekil. Hayır. Burada takla falan atarız. Geldik o kadar. Tamam hayırlısıyla geldik. Ballalar ta buraya niye gelmiş ki ya? Bakalım. Sezar Reis de hep bizim gözümüzü açtı ya. Sağ olsun. Tam açık dedi. Hah bura. Her hedefin suratını fotoğrafını çek ama hızlı ol ve yakınlaştır. Tamam. Fare teker yakınlaştır.
There it is, Holmes.
Fare. Aa Ryder.
Ryder, you shermhead.
This business is bigger than any gang, ese.
Yanında Balla biriyle geldi.
Ryder, little bitch.
<laughs> Bağırma duyarız. Ya, duyarız diyorum duyar falan. Ha, biri daha geldi. Bu lüks arabayla geldi. Bu kim? Çekelim fotoğrafını.
This guy take himself real serious.
Bu adam kendini çok ciddi alıyor.
That's T-Bone Mendez.
O T-Bone Mendes.
What now? Is that it?
Ryder geldi. T-Bone geldi. Şurada bir kişi daha var.
Hey, who's the gringo?
Şu Gringo kim?
I don't like the look of that guy.
O adamın görünüşünü beğenmedim.
This more than a few thugs pushing product. It's a serious organization.
Ciddi bir örgüt. Aga bunlar ne yapıyor burada? Şunu da çekelim.
How many of these clowns are there?
Ah, I know a pimp when I see one.
Morlu kim o?
We being clever about this.
<laughs>
It ain't no exchange of nothing incriminating.
Bu arada şeye şeyde toplandılar. Tavukçuda toplandılar. Breaking Bad izleyen varsa <laughs> ne anlama geldiğini bilir ya. Los Pollos Hermanos. Tamam, ileriye bir yere park ettik.
That was some heavy shit.
We better split up and get out of here.
Ayrılıp buradan gitsek iyi olur. Seninle garajda buluşacağım.
I'll meet you back at the garage, eh?
Coolio, we got what we came for anyway.
Harika, istediğimizi aldık zaten dedik.
Come on, man, move.
Tamam, San Fierro'yu incelemek için kameranı kullan. Neler keşfedeceğini kim bilir. <laughs> Niye böyle bir detay verdi oyun? Bizim acilen geri San Fierro'ya dönmemiz lazım. Çünkü görevlerimiz full orada. Motorla dönelim, daha hızlı olur. Aha şurada motor var. Reis motor alıyorum. Sen işine pek yaramaz zaten. Bir şey de demedi. Şimdi görevlerimiz hemen Z'den bakalım. Ee, nerede var? San Fierro'da. Hadi bakalım San Fierro'ya. Yalnız bunlar Ryder, bu T-Bone dedikleri adam falan. Bayağı değişik adamlara benziyorlar. Hele şu morlu. Morlu bir adam da gelmişti. Şuradan gideceğiz gibi. Yanlış mıyım? Yanlış mıyım? Buradan mı gidiyoruz? Ee, yanlışım. Yanlışım. Şurada daha yakın. Şuradan gidelim. Biz yalnız yine para kazanamıyoruz. Görevlerden para gelse bir şekilde ee, kendimizi böyle bir idare ettiririz de. Bir yer falan da satın alamıyoruz. Ev mev. on beş bölüm oldu. Para biriktiremedik ya. Neyse umarım böyle yakında bir görevde gelir de şu çulsuzluktan kurtuluruz yani. Tamam, şu şey işaretine gideceğim. Böyle değişik bir ejderhamsı bir işaret var ya kırmızı haritada. Ona gideceğim. O işaret neyin nesi? Bakalım bir. Daha dümdüz bu yolu takip ediyorum. Ha, şurada bir kupa işareti var. Oraya da bir, bir yer uğrarız. Ora ne oluyor yani? Ona da bakarız derken önümüze niye kırıyorsun dayı sen? Sen bizim önümüze niye kırıyorsun yani durduk yere? Aha. Aha. Reis sen istedin bunu maalesef.
You know what this is?
Maalesef. Maalesef. Lan bu ejderhalı işaret bizim garajdaki görevler zaten ya. Ben neyin kafasını yaşıyorum. Garajdan devam o zaman. Jeezy.
Te sales ese.
That's crazy, man.
Bu manyakça bir şey adamım.
What are you looking at exactly?
Hey.
Biz tam olarak ne?
Hey, man, you get them flicks developed? What's up, Woozie?
Aha bu aha Woozie. Ben de adamın adını, adını unuttum.
Hey, Carl. I was just explaining to your brother-in-law that we were friends.
Oh, yeah? Well, look, Woozie, I need to get some info from you, man.
Bak Woozie, senden biraz bilgi almam lazım adam.
What exactly do you boys want to know?
Siz çocuklar tam olarak neyi bilmek istiyorsunuz?
Who are these putas, Holmes?
Bu putalar <laughs> kim kanka?
Why don't you go take a look?
Neden gidip bakmıyorsun?
Yeah.
The Loco Syndicate. They're pretty big time, I think.
Loco Syndicate'ten sanırım çok yüksek düzeydeler.
Don't have any dealings with them.
Onlarla herhangi bir alışverişimiz yok.
We don't touch blow. Now this guy runs things.
Şimdi bu adam işleri yönetiyor.
I don't know his name.
Adını biliyorum.
This guy is T-Bone Mendez. He's the muscle.
Örgütün kaslısı.
And who's that guy?
Aa, bu adamlar bizim fotoğrafını çektiğimiz adamlar.
That's Jizzy B. He's the biggest pimp in town. He helps set up the deals, you know, uh, concierge of sorts.
Anlaşmaların kurulmasına yardımcı oluyor. Bir nevi odacı gibi yani.
Hey, then he my way in. How I get to him?
Ona nasıl ulaşırım?
Oh, Jizzy?
Gizli mi?
Jizzy runs the Pleasure Domes Club in that old fortress under the Gant Bridge.
Dams kulübünde mi? Tam bizim bunların içine sızmamız lazımmış.
Hey, good looking out, Woozie.
No problem. Don't be a stranger.
All right.
Özletmem reis. Sen bizle kal. Tam şu Cizzi'nin kulübüne gidelim. Ciz dediği sanırım şu mor kıyafetli adam. Gidelim bakalım. Yani bunlar neyin peşinde? Ballalarla falan. Hayırdır? Hem ballalar var, işin kötüsü Ryder da var yani. Bir gidelim şu <laughs> sinek Cizzi'nin yanına. Polis bey, polis bey ne yapıyorsunuz? O şuradaki evlerden bir tanesini alsak mı ya? Kayıt yerimiz yok. Şuradan devam edelim. Haritada yol gözükmüyor burada. Alt geçit olduğu için sanırım. Ama aga bunun mekanı da neredeymiş? Aa bu şey diğer kız arkadaşımızın evi. Şey hastanede çalışan. Burada kalp işareti de çıktı. Şurada gökkuşağı mı oluşmuş? O ne öyle? <laughs> Lan ona bakıyoruz diye ölüyoruz. Dur. Abi şuradan direkt atlasak ne olur ki? Hah. Tam Cizzi'nin mekanı buraya herhalde. Tam köprünün altı.
See, baby, I got everything.
Bak bebeğim, bende her şey var.
Mink suit, mink coat, mink curtains in the window.
Vizon çarşaflar, vizon montlar, pencerede vizon perdeler.
When I walk down the stairs, I'm walking down on mink carpet.
Bak çok sinek bu la.
Now, who's this trick? I don't need no more friends, baby.
Daha fazla arkadaşa ihtiyacım yok.
All they try to do is peel me from my hoe.
Nah, nah, it ain't about them. It's all about you, player.
Mesele onlar değil. Bütün mesele sensin Playboy.
I heard you was the man with the hookup, and you was the man I needed to see. I'm offering my services.
Hizmetlerimi sunuyorum.
Say what?
Yes, sir. See, I'm new in town.
Bakın ben şehirde yeniyim.
Anything you want, I can do.
İstediğiniz her şeyi yapabilirim.
For a guy like me to work with, to work for a guy like Jizzy B, well,
Onun için çalışması Jizzy B gibi bir adam için.
Well, now that you mention it, I do have a slight problem. Something a little dumb muscle like yourself might be able to fix. 'Cause you see me, <laughs> I'm intellectual.
Çünkü beni görüyorsun. <laughs> Ben entelektüel.
<clears throat> Bitches, y'all walk on down to the bar and fix a pimp a drink.
Aga çok sinir oldum ben buna.
Mm, mm, mm.
Şu hareketlere falan mı?
See, I only got two eyes, and in these streets, you got to have more than that.
You got to be like a flying shit, you know? A hundred eyes everywhere.
Her yerde yüz tane göz olacak. Tamam, biz senin gözün oluruz.
Now some lunatic been fucking with my bitches. Motherfucker killed two last week.
İki kişiyi öldür. Senden istediğim gidip onu bulman.
I want you go find out.
No problem. You my player partner now, Jizzy.
Artık Playboy ortağım Cizi. Tam Cizi'nin arasına sızdık.
Wait up! Mister C to the J. See that pretty young thing in my car?
Arabamdaki şu genç güzel şeyi görüyor musun?
Drop her off at the hotel downtown.
Onu şehir merkezinde otele bırak.
Use my car phone and give me a ring-a-ding when you're done.
İşi bittiğinde çaldırmak için araba telefonunu kullan.
And watch the rims, player.
Jantlara dikkat et Playboy.
Treat that baby like a Popemobile.
<laughs> O bebeğe popo mu? Ne? Pop mobil. Aga bu araba ne?
Grunt. Now,
Fahişeyi şehir merkezinde bırak. Reis dur, ben seni bırakacağım. Sen sakin ol.
Ooh, what a strong pecho.
Ee, bize bize gelme.
Ever had half and half with a sucia like me?
Ney?
Yeah, go on.
I'll do things your ruca won't.
Sen ucu.
I'm listening, honest.
I'm no slut, but I need the feria.
Uh-huh. Real interesting.
Whatever, puto.
<laughs> C J anlamıyor bu arada ne dediğini. Suyuna gitmeye çalışıyor da. Kadın biraz tehlikeli. Bunu <laughs> bunu bırakalım. Tez yakın zamanda. Bak şuradan sevgilimiz de görmesin de yanlış anlar. Terk eder falan. Daha kızla bir kere görüştüm parkta.
All right, fool.
Eyvah çarptım ama <laughs> bir şey olmadı. Bak bu arabalar önümde mi spawn oluyor anlamıyorum ki ya. Baksana bak şu sürüşe bak. Neyse kızım sen şurada in bakayım. Şurada seni bırakıyoruz.
Later, ese.
Görüşürüz E S.
Hey, Jizzy, it's Carl. I just dropped off your girl.
Church.
Harika, o bahsettiğim soruna ilgilenmeden önce senin için küçük bir ayak işi var.
Got a little errand for you to run before you deal with that problem I was just talking about. Some young buck thinks he's a player, been trying to peel my hoes over in Hashbury.
Genç züppenin biri kendini Playboy sanmış.
Now, one of my girls over there just eyeballed the punk.
Şimdi orada kızlardan biri serseriyi dikkatle izlemiş.
I want you to get your ass over there and ice that pretender.
Tam şimdi bunun kızlarına sarkanlar varmış. Onun bir icabına bakacağız. Nereden dönüyoruz? Şuradan girerim ben. Oha bu şehirdeki yokuşlar da ne böyle be? <laughs> Şuna bak, uçuyoruz. İşte niye düdük çalıyorsunuz? Hayırdır? Gerçi arabamızın sinekliği de halis bu arada da. Aha Zero'nun mekanının önünden geçtik. Hemen şuradaymış. Sağda. Tamam, kimmiş senin bu kızlara bak.
Here comes my player. Now you in real trouble.
Square, you had no business touching me.
Aha.
Kaçıyor lan. Nereye kaçtı? Ha şu ezelim ya. Aç bakayım.
Hey, it's C J. Just to let you know, you don't have to worry about no competition in Hashbury.
Worry?
Endişelenmek mi? Ben <laughs> endişelendim dedim.
Did I say I was worried? No, I did not.
Ya nasıl endişelenmedin abi? Biz buraya kim gönderdi?
Now to the real deal. Some of my girls in the Foster Valley been getting knuckled over.
Foster Vars'ın kızlarından bazıları dövülüyorlardı.
I want you to get your ass up there and nose around.
Koçum bir daha bana götünü kaldır falan dersen var ya.
Find out what's going on.
Please, I'm trying to drive.
Cizinin kızını kurtaralım. Fahişe can var ya. Allah, fahişe bar var sağ üstte. Çekil, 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 çekil.
You hit me, asshole!
Valla buradan giriyorum, doğru mu? Değil galiba. Şu üstten girmemiz lazımmış. Şuradan ha. Aga arabanın da maşallahı var yani. Bayağı hızlı. Gerçekten. Aga gacıyı dövüyorlar. Dur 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 geldim geldim geldim. Aga, kadın kötü yolda da düşse dövülmemesi lazım. Şunu hemen bir... Lan nasıl dövüyor bak. Şerefsize bak. Şamarlıyor lan.
You wanna get blasted, fool?
Gel gel gel. <laughs> Kadın da onu dövüyor.
Mister Jizzy, it's C J.
Use a bad luck charm, flunky.
Sen uğursuzsun mu?
That girl you dropped off downtown wants out of the game. Her sugar daddy wants to take her off the street.
Yaşlı zengin sevgisi onu sokaklardan uzak tutmak istiyormuş.
Nobody turns my hoe. You get your ass back to the hotel and you make an example out of all of them.
Bak reis. Ben bu adamı hiç sevmedim. Bu adamı da en kısa zamanda defterini dürmek niyetiyle yani. Şimdi şehir merkezine gidelim. Sanırım ilk bıraktığımız kızı ıı, artık müşterisi deyim. Müşteri sanırım onu sadece kendine ıı, saklamak istiyormuş. <laughs> Basit tabiriyle böyle yani. Gidelim onun yanına bir. Tamam, kimmiş bu ya? Ama bu adam zengin.
The Lord sent me to save your threadbare soul, harlot.
Tanrı beni seni ve o yıpranmış ruhunu kurtarmaya yolladı.
Get in the car and remove your filthy vestments so I may better gaze upon thy corruption.
Arabaya binmek giysilerini çıkarma.
Driver, get us out of here before the devil's right hand snatches this poor girl from salvation.
Right away, your evangelical holiness.
Derhal gidiyoruz. Avanjelik mi? Vaizciyi ve korumasını indir. Papa mı bu? Ne ya? Bu ne oluyor bu?
The devil comes to claim his own. Godspeed, driver, Godspeed! We need more than just the Lord's benefaction.
Dur dur dur.
Don't worry, girl.
The Lord's army will come to our aid.
Güzel. Şu patlayacak koruması. Yanında patla.
Now just keep on dressing.
Lan dur, önümde patladı, durdu durdu. Geliyorum vaizci, dur. Geldim gel.
That's right. Put your hand there. Ah, he
Canını almaya geldim, dur.
Ah, man, thanks for that.
Lan şey mekanına gidiyorlar. Bizim cizi, sinek cizinin.
Faster, driver! Faster!
Koçum hızlı olsa da kurtaramaz sizi. Elimdesin. Tam da yağmur çıktı.
Whoa! Watch those streets, girl!
Lan mermim bitecek. Hayvanlar durun artık. Eyvah. Hayır ya, kaçırmayalım elimizden, dur.
Careful, the little bishop whore!
Güzel. <laughs> Kaçamadı kaçamadı, devam. Gel lan buraya.
Begone, foul abomination!
Hah tamam. Patla. Tamamdır.
Everything's been taken care of, Mister Jizzle.
Her şey halledildi Cizi Bey.
Oh, C J, you's a player's right hand, baby.
Sen Playboy'un hak olsun bey.
Oh, and by the way, that car's just come up over on the A P B.
O araba suçlu anonsuna dönüştü.
Dump it, keep it, whatever.
İster at ister tut, ne yaparsan yap.
Just keep it away from me, my hoes, and my club.
Yeter ki benden, haşemden ve kulübümden uzak tut.
Oh, for sure, you got that, man.
Eyvah lan, bunun yüzünden peşimize adam düştü. Adam diyorum, polis düştü.
Do I sound like I'm laughing, asshole?
Bu araba suçlu klasmanındaymış. Hemen bunu bir bırakmamız lazım. Ha, tramvaya çarpsın. Çok güzel. Araba çıkmıyor. Polislerden nasıl şimdi kurtulabiliriz? Şu şekilde gidersek şöyle. Acaba arabadan insen polisler bırakır mı peşimi? Yani <laughs> bırakmadılar. İşe yaramadı derken, tam derman derken polis geldi. Başka bir arabaya binsek. Hocam durun. Durun hocam. Memur bey bir dakika. Güzel güzel güzel. Hemen biz böyle bir araba boyatmacıya falan gitmek lazım şu an. Tam polisleri de atlattık sayılır yani. Bir sevgilimize uğrasak mı? Bölümü öyle kapatalım. Sevgilimize uğrayalım. Diyeceğim. <laughs> Şansımız evde yok.
Aa, kim arıyor?
Hey, what's up?
Hey, Carl, it's Woozie. Hey, if you got some time, I'd like for you to come over so we can talk about something.
Biraz vaktin varsa buraya gelmeni isterim. Bir şeyler konuşuruz.
Yeah, for sure. Where you at?
I own a little betting shop in Chinatown.
Çin mahallesinde küçük bir bahis dükkanım var.
Just come round and uh, introduce yourself.
Sadece gel ve kendini tanıt.
My people will be expecting a visit.
Halkın bir ziyaret bekliyorum.
It's a plan, man. Later.
Tamam, bu Woozie güzel adam ya. Bunun yanında iyiyiz. O zaman bu bölümlükte bu kadar olsun. Ee, izleyen, like atan, abone olan herkese teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.